Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Matematiğin temel konusu temel kavramlar 2 videosuyla karşınızdayız. EİS yayınlarından detaylı konu anlatımı ve çıkmış sınav sorularını birlikte çözelim, başlayalım. Asal sayı ne demektir? Asal sayı sadece iki tane pozitif tam sayının tam katı olan doğal sayılara asal sayı denir. Birden büyüktür bir asal sayı değildir. 2, 3, 5, 7, 11, 13 şeklinde gidiyor arkadaşlar. Asal sayılar kümesinde 2 dışında çift sayı yoktur. Asal sayılar kümesi sonsuz bir kümedir. İki basamaklı en küçük asal sayı 11, en büyük asal sayı 97, 91 asal sayı değildir belirtelim. ABC birbirinden farklı asal sayılardır. Şimdi asal sayılar 2 ile başlıyordu. 2, 3, 5, 7 şeklinde gidiyor sevgili gençler. Aralarındaki fark 1 olan sadece ve sadece 2 ile 3'tür. Buna dikkatinizi çekin. O zaman A yerine 3, B yerine 2 yazabilirim. Eğer A yerine 3 yazarsam C de 7 olmuş olur. O zaman 2 çarpı 3 çarpı 7, 6 kere 7 42 olur. Geçiyorum bir sonraki sorumuza. Asal olmayan birden büyük doğal sayılara bileşik sayı denir. 20'den küçük ve tek sayı olan kaç tane bileşik sayı vardır? Birden büyük doğal sayılara bileşik sayı diyoruz. Asal olmayan. Yani 4, 6, 5'i saymıyoruz. 8, 9, 10. 11'i saymıyorum. 12, 14, 15 asal sayı değil arkadaşlar. 16, 17'yi saymıyorum. 18, 19, 19 asal sayıdır. 20'den küçük ve tek sayı olan. O zaman çiftlere geçiyorum arkadaşlar. Tek sayı olan kimlerdir sevgili gençler? 9 ve 15 var. Kaç bileşik sayı var? 2 tane bileşik sayı var diyoruz. Evet. Gidilen 0 kilometre, kalan 25 kilometre. Semih aracındaki navigasyon cihazında 25 kilometre uzaklıkta bulunan bir yere ait konum verilmiş. Bu cihaza gidilen yol ile kalan yol kilometre cinsinden yan yana gösterilmektedir. Matematiksel işlem yapmayı istersen bu iki göstergede görülen her tam sayı çifti için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyor. Buna göre Semih'in gideceği yere vardığında bu çıkarma işlemlerinin sonucunda kaç farklı asal sayı elde etmiştir diye soruyor sevgili gençler. Evet. Şimdi bakın.
Şöyle düşünebiliriz. Gidilen 1 kilometre, kalan 24. Gidilen 2 kilometre, kalan 23. Gidilen 3 kilometre, kalan 22. Bunları böyle yazdığımızda 4'e 21. İşte 5'e 20. 6'ya 19. 7'ye efendime söyleyeyim 18. 8'e 17. 9'a hemen yazıyorum 16. 10'a 15. Bu şekilde yazdığımızda 11'e 14, 12'ye 13 birbirine en yakın bu şekilde ifade edilebilir. Diyor ki bu iki göz her tam sayı çifti için en büyük sayıdan en küçük sayı çıkarılıyor. Şimdi buradaki aradaki fark 23. Buradaki aradaki fark 21. Aradaki fark 19. Aradaki fark 17. Bakın dikkat ederseniz tek sayılar gelmiş oluyor. Aradaki fark 15. Aradaki fark 13. Buradan bu şekilde geliyor. Aradaki fark 3. Böyle aradaki fark 1 olmuş oluyor. Gideceği yere vardı. Bu çıkarma işlemlerinin sonucu kaç farklı asal sayı elde eder? Yani 1'den 23'e kadar kaç tane asal sayı vardır? Onu bizden soruyor. Ama 2 elde etmiyoruz. Dolayısıyla 3 ile başlıyoruz. 3, 5, 7, 11, evet, 13, 17. Tek asal sayıları soruyor benden. 19 ve 23. Kaç adet oldu? Bunları sayıyoruz. 2, 4, 6, 8. 8 adet asal sayı elde etmiş oluyor. Bu da yeni nesil güzel bir soruydu. Evet. PQ asal sayılar arasındaki fark 4 ise bu ikili kuzen asal çifti denir. Buna göre aşağıda hangisi bir kuzen asal çiftin toplamı olamaz? Şimdi asal sayılar arasındaki fark 4. Yani P eksi Q farkı 4 olan. Mesela şimdi farkı 4 hangisi toplamı olamaz diye soruyor. Biz şöyle bir şey düşünürsek aradaki fark 4, buradan hesap edelim. 18 toplamı 18 olacak şekilde farkı da 4 düşünürseniz mesela P artı Q eşittir 18 düşünürsek. Taraf tarafa topladığımızda burası ne oluyor? 22, 22'nin yarısı 11, burası 11 ve burası da 7 olur. Demek ki bunlar olabilir. Bu olabilir. Hangisi olamaz diyor. Yine aynı şekilde bunu hiç uzatmadan buraya 30 yazdığımızda 34'ün yarısı 17. 17 burası da 13 olabilir. Demek ki bu da mümkündür. Yine 42'ye geldiğimizde arkadaşlar 42 yazdığımızda 30 yerine 42 yazdığımızda toplamları 46, yarısı 23, 23 ile 19, bu da mümkündür. 42 olabilir. Peki 66'yı düşündüğümüzde sevgili gençler 66 4'te 70, 70'in yarısı 35, yani P35 olmuş olur. P35 asal sayı değil ki. Dolayısıyla bu olmaz yani. Hangisi olmaz? Bunu da aynı şekilde düşünebilirsiniz. Geldik buraya. Sevgili gençler, burada da A parantezini alıyorum. A parantezinde B artı C çarpı eşittir. Burada da ABC asal sayılardır. Yani 2 çarpı şöyle düşünebilirsiniz. 2A kare artı 4 şeklinde düşünebilirim. Yani A sayısını şu anda 2 olduğu aşikar. Bakın burada A sayısı 2'dir diyebiliriz. Peki. B artı C, A'ya eğer 2 yazarsanız 2'nin karesi 4. 2 ile çarparsanız 8, 12. B artı C de 12 olacak şekilde asal sayıları seçeceğiz. O zaman ne olabilir? 5 ile 7 olabilir. Başka da olmaz. Demek ki B yerine 5 yazacağız. C yerine 7 yazacağız. Bunları çarptığımızda sevgili gençler 10, o da eşittir 70 olur. 2015 lisans yerleştirme sınavında gelmiş güzel bir soru. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşıldıysa videomu beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, yorumlara hangi konuyu istediğinizi yazmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Şimdi 2018 AYT sorusu diyor ki birbirinden farklı asal sayı. Evet. Bu da güzel bir soru sevgili gençler. Demek ki X ve Y asal sayılardan seçeceğiz arkadaşlar. Eğer 40 olduğu için burası nedir arkadaşlar? 5 çarpı 8 şeklinde düşünebilirsiniz. Yani Y'yi 5 düşünürsem hemen Y yerine 5 yazıyorum. Harekete geçiyorum arkadaşlar. Bu farkı 8 olacak. Farkı 8 olabilecek iki tane asal sayı düşünüyorum. Yani z eksi x eşittir 8 olacak.
Burada da 18 3 çarpı şeklinde düşünebilirsiniz. Yani x'i 3 alabilirsiniz. X'i 3 aldığınızda burası da z'de 11 olur. Yani gerçekten 11'den 5 çıktı. 6 olur arkadaşlar. 6 kere 3 18. Demek ki x3, y5, z'de 11 seçebilirim. 8, 11 daha 19 olur. Burada da 2018 ikinci basamakta gelmiş güzel bir soru. 2016 YGS'de çıkmış. Arkadaşlar P1 asal sayı, N1 doğal sayı. Bakın asal sayı ve 3'ün kuvveti. Demek ki N %100 3 ve 3'ün katı şeklinde bir sayı seçmeliyim. Yani P eşittir P çarpı N eşittir 3 üzeri P. Şimdi bu 3'ün kuvveti ise N de 3'ün kuvveti olan bir sayıdır. 3'tür. P1 ne diyor? Asal sayı. N doğal sayı. Toplamı kaçtır? Evet. Peki bunu P'yi 3 seçmem lazım. Çünkü 3'ün kuvveti olabilmesi için. Bu da 3 üzeri 3 oldu. Dolayısıyla şurası P gördüğüm bir yere 3 yazıyorum. 3 üzeri 3. O zaman N de 3'ün karesi. 3 değil de 3'ün karesini seçeceğim. Hani N bir doğal sayı dediğine göre o zaman N'yi 3'ün karesi seçiyorum. Evet, P 3'tü. N de 3'ün karesi 9 seçiyorum. Toplamı 12 eder. Doğru cevap B seçeneği. Aralarında asal sayılar. Evet. Sevgili gençler, aralarında asal ortak böleni 1 olan sayılardır sadece. Ortak böleni 1. Evet, bunların ortak böleni 1. Her ne kadar 9 ve 36 her ikisi de 3'e bölünüyorsa da 25 3'e bölünmediği için bunlar aralarında asal 1 ile bütün sayılar aralarında asaldır diyoruz. 20 ile aralarında asal olan kaç rakam vardır? 1 vardır. 2 20'ye tam bölünür. 3 vardır. 5'e bölünür arkadaşlar. 6'ya bölünür. 7 diyoruz. 8'e her ikisi de 2'ye bölünür. 9 diyebiliriz. Dolayısıyla kaç tane rakam vardır? 4 tane rakam vardır şeklinde düşünebilirsiniz. En sade halini yazıyoruz. Üstü üste eşliyoruz. Alt alta eşliyoruz. Aralarında asalın olayı budur. A artı 1 ile B eksi 2 aralarında asal. En sade hali 4'e bölüyorsunuz 4. 4'e bölüyorsunuz 5. O zaman aralarında asal 4 ile 5 olduğu için A artı 1 4'e eşit. A eşittir 3. O zaman B eksi 2 5'e eşitse B de eşittir 7'dir. Bu ikisini topladığınızda doğru cevabın 10 olduğunu görürüz. Buraları biraz hızlı geçiyorum sevgili gençler. X ile Y aralarında asalmış. O zaman bunu dağıttığımda 52 dağıtırsanız 104x, 52 çarpı 3'ten 156 y eşittir. 64 çarpı 3'ten 3 kere 6 18, 192 olur arkadaşlar. Eksi 64 y'dir. Şimdi ne yapıyoruz? X'leri yan yana alalım. Bu y'leri de yan yana alıyoruz. 64 eklediğimizde buraya 160, 60 daha 220y oldu. Eşittir. 104 buraya eksi olarak geldiğinde 104'ü çıkarttığımızda 12'den 4 çıktı 8, 18'den 10 çıktı 8 kaldı. Burada da en sade halini yazdığımızda yani y bölü x eşittir 88 bölü 220. Dikkat ederseniz ikisi de 11'e bölünür. 11'e bölünürse 8. 11'e bölünürse 20. Bir de x de 4'e bölünür. 4'e bölünürse 2. 4'e bölünürse 5. Demek ki x2, y 5 değerlerini alıyormuş. En sade hali bu. 2 ile 5'in toplamı 7'dir diyoruz sevgili gençler. Nasıl? Kolay yapılabilir. Yeter ki anlayalım. Şimdi geldik faktöriyel konusuna. Faktöriyel 1'den n'e kadar sayıların çarpımına n faktöriyel diyoruz. 0 faktöriyel 1. Bu bir kabul. 1 faktöriyel 1'dir. N büyük 2 için daima çift sayıdır şeklinde düşünüyorsunuz. Bunların genel mantığı küçük olanın parantezine alıyorsunuz. 6 faktöriyel parantezine aldığınızda şimdi bu 8 faktöriyel gençler 8, 7 ve 6'nın çarpımıdır. 8, 7 çarpı 6 faktöriyeldir. Bu 7 faktöriyelde arkadaşlar ne olacak? 7 çarpı 6 faktöriyeldir. Dolayısıyla hepsini 6 faktöriyel parantezine alabilirsiniz. 6 faktöriyel parantezine aldığınızda 8 kere 7 kaldı burada. Eksi 7 kaldı. 6 faktöriyel için eksi 1 kullanıyorsunuz. Bölü 8 faktöriyel demek 8, 7, 6 faktöriyeldir diyoruz. Sevgili gençler şu 6 faktöriyeller gider. Şöyle oldu. 56, 56'dan 8 çıktı. 48 bölü 8 çarpı 7. Evet. 8 ile 48 sadeleşir. 6 olur. 6 bölü 7 bizim aradığımız cevaptır şeklinde düşünüyoruz. Evet. Geçiyorum hiç vakit kaybı yapmadan 12. örneğimize geldik. Kare 2'den x'e kadar çift sayılar çarpımı, y de 1'den y'ye kadar tek sayılar çarpımı. Örneğini vermiş. Şimdi 38 demek çift sayıların çarpımı. 2'den başlıyor. Burada da t'ye kadar Evet, T'ye kadar tek sayıların çarpımı n faktöriyelmiş. Şimdi burada şöyle bir durum olabilir arkadaşlar. Şimdi 2 çarpı 4 çarpı 6 çarpı 38. Eğer siz T'yi, şimdi T ne olacak? 1 çarpı 3 çarpı, kırmızıyla yazalım bunu. 1, 3, 5 arkadaşlar. Efendime söyleyeyim, eğer T'yi 37 seçerseniz, T eşittir 37 derseniz, o zaman burası 37 faktöriyel olur. 37'ye kadar yaparsanız 37 faktöriyel. Eğer T'yi 39 seçerseniz, eğer T 39 olursa o zaman burası 39 faktöriyel çıkar. Yani N sayısı 39 olur. Dolayısıyla T hem 37 olabilir hem 39 olabilir. T değerlerini soruyor bize. 38'in küçüğü 37 veya 39 olmuş oluyor sevgili gençler. Bu da dikkat edilmesi gereken bir soruydu. Evet. Bu da güzel bir soru. 132'nin 12 çarpı 11 olduğunu biliyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda A faktöriyel eşittir. Burada A artı B toplamı, burada pozitif sayılardır diyor arkadaşlar. 12 çarpı 11 çarpı ne diyor? B faktöriyel. İşte A artı B toplamını burada soruyor ya. Bu 10 seçerseniz B'yi, bu da ne olacak? 12 faktöriyel olmuş olacak. A ile B'nin toplamı 12 ve 10 olduğu aşikar, toplamları 22'dir canlarım. Geçiyorum. Burada da n değeri kaçtır? 2013 yüksek öğretim geçiş sınavında çıkmış. Birinci basamak sınavı arkadaşlar. Bu n artı 1 faktöriyeli açtığınızda şöyle olur kısaca. N çarpı n artı 1'dir bu. N çarpı n artı 1 yazabilirsiniz. Karesi olur. Burada da n artı 1 tabi faktöriyeli var. Şurayı düzeltelim. Yanlış yapmayalım arkadaşlar. N artı 1 çarpı n olur. N artı 1 çarpı n faktöriyel olur. Dolayısıyla n faktöriyelin karesi parantezini alıyorsunuz. N faktöriyel kare parantezini aldığınızda şöyle bir sonuç ortaya çıkacak. Burada n artı 1 kalıyor. Burada da artı 1 kaldı. N faktöriyel içinde 1 yazıyorsunuz. Sonra aşağıda yine aynı şekilde n artı 1 çarpı n yazıyorsunuz sevgili gençler.
N faktöriyel yazdık. Yine n faktöriyel parantezine aldığınızda n faktöriyelin karesi olmuş oluyor. Parantez içinde n artı 1 sadece eksi 1 kalıyor. Şurada eksi 1 var şeklinde düşünebilirsiniz. Eşittir 61 bölü 60. Bakın bunlar sadeleşiyor. Şu n faktöriyeller gitti. Yukarısı n artı 2. Aşağısı ne oldu? N oldu. O da eşittir 61 bölü 60 oldu arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Kare parantezini almıştık. Burada n artı 1'in karesi kaldı ama bak. Burada dikkat etmemiz gereken kare her ikisinde de vardı. Burada bir dikkatsizlik oldu arkadaşlar. Şurada n artı 1'in karesi kalıyor. Burada ise yine aynı şekilde kare kalıyor. Çünkü parantezin üstünde her ikisinde de kare yazılır. Şimdi burayı düzeltelim. Hemen burayı düzeltiyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu burası. Açarsanız burayı n kare, birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2n artı 1. Bir de orada var, artı 2 oldu arkadaşlar. Bölü. Aşağısı da yine n kare artı 2n artı 1 ile eksi 1 birbirini götürdü. İşte burada dikkat ederseniz buradaki işlem ve buradaki işlem birbirinin iki fazlası. Şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burayı 2 ile genişlettirdiğinizde 122 olur. Burayı 2 ile genişlettiğinizde 120 olur. Bakın 2 fazlası. Burada da 2 fazlası. Demek ki burası direkt 120'ye eşit. Yani n çarpanlarına ayırırsanız, yani ortak parantez alırsanız n, n artı 2 eşittir 120'den n'in 10 olduğu aşikardır. Burada n eşittir 10 çıkar. Doğru cevabımız B seçeneğidir diyebiliriz sevgili gençler. 15. soru 28 faktöriyelde kaç tane 2 çarpanı var arkadaşlar? 28'i yandan 2'ye bölüyorsunuz arkadaşlar. 14. Bir daha 2'ye bölüyorsunuz. Bu faktöriyellerde bu şekilde düşünmeniz gerekiyor. Yine 2'ye bölüyoruz. 3. Yine 2'ye bölüyoruz sevgili gençler. 1. Bunların toplamı her zaman şuradaki 2'nin kaç tane 28'in açılımında kaç tane 2'nin olduğunu bize vermiş oluyor. En büyük değerini vermiş oluyor. 21, 24, 25. Dolayısıyla n eşittir. En büyük 25 olur. 25'ten küçük bütün pozitif değerlerde olur.
79'un içinde şimdi bu ifadeyi biraz önceki sorunun aynısı şöyle düşünebilirsiniz. 5 üzeri asal çarpanlarına ayırırsanız 5 üzeri 2x. Yani 5 kaç tane 5 çarpanı var? O zaman 79'u 5'e bölüyoruz. Hemen bölüyorum arkadaşlar. 15 verirsek 75 olur. Bir daha 5'e bölseniz ne oluyor burası? 3 olur. O zaman 3 ile 15'in toplamı kime eşittir? Bakın 2x olduğu için 2x'e eşit. Her zaman 2x eşittir 18. Buradaki sayıların toplamıdır. X de ne çıkar buradan? Sevgili gençler 9. Küsuratı çıkarsa lütfen küsuratı almayın. Tam kısmını daima alıyorsunuz. X'in alabileceği en büyük değer 9'dur düşünüyorsunuz. 60 faktöriyel asal çarpanlarına ayırdığınızda burayı kaç tane 35 çarpanı var? Her zaman büyük çarpanı arıyoruz biz. Büyük çarpan daha az miktarda var. 5 daha çok çarpanı vardır. Dolayısıyla 60'ı 7'ye bölüyorsunuz. 8 kere 7 56. Bir daha 7'ye bölüyoruz arkadaşlar. Bir kez var. Topladık. 8 artı 1'den 9. X'in alabileceği 1 olabilir, 2 olabilir. En fazla 9 olur. Kaç farklı değer alabileceği farklı değerlerin toplamını soruyormuş. Pardon. Bunların toplamı da sevgili gençler n çarpı 9 çarpı bir fazlası 10 bölü 2'den o da eşittir. 90 bölü 2 45 olmuş oluyor. Bunu da bu şekilde izah edelim. Birler basamağındaki rakam kaçtır diyor. Birler basamağındaki rakam. Arkadaşlar 5 faktöriyelden sonra 5 faktöriyel 120'dir. 6 faktöriyel 720'dir. Hep 0 geliyor. 5 faktöriyellerden sonra 0'dır. O zaman birler basamağı sadece bunlar belirlemiş oluyor. 1 faktöriyel 1, 3 faktöriyel 6. Bunları topladığınızda birler basamağımız 7 olmuş oluyor. Umarım anlaşılmıştır. Lütfen anlaşılmayan bir husus olursa yorumlara yazın. Ben size ayrıntılı çözüm yaparım. 59 faktöriyelin sondan kaç basamağı sıfırdır? Yani burada da diyor ki 10 üzeri x çarpı y kaç tane 10 çarpanı var? Yani 2 kere 5'ten kaç tane 5 çarpanı var? O zaman 59'u 5'e bölüyorsunuz sevgili gençler. 11 kez 55 olur. Bir daha 5'e bölüyorsunuz. 2 kez var. Kalanlar bizim için önemli değil. Topladığımızda bu bölümleri 13. Demek ki 13 tane 0 çarpanı gelecektir. 20. soru yine M1 olursa arkadaşlar 99 faktöriyel eksi 1. Şimdi bakın kaç tane 9 soruyor ya. Şimdi 10'dan 1 çıkarsa 9 olur.
100'den 1 çıkarsa 99 oluyor. Demek ki bir sayının sonunda kaç tane sıfır varsa o kadar 1 çıkarttığımızda 9 gelir. O zaman 99'un içinde kaç tane sıfır? Bir önceki soruda olduğu gibi kaç tane sıfır soruyorsa kaç tane 10 vardır? 10'da 2 kere 5'ten 5 çarpanı soruyor bize. O zaman 5'e bölüyorum. 99'u 5'e böldüğümüzde 19 defa var. Bir daha 5'e böldüğümüzde 3 kez var. Topladığımızda bu iki sayıyı 22 tane 9 basamağı gelir. M2 sayısı için sondan kaç basamağı 8'dir diyor. Şimdi bu sayıyı açtığımızda sonda sıfırlar var. Bir sürü sıfır geliyor arkadaşlar. Şimdi 2 olduğunda 2 çıkartıyoruz. Bakın 10'dan 2 çıktı 8. Burada 9 kaldı. Burada elden alıyoruz. Bunlar 9. Bakın böyle. Bir tane 8 rakam var. Sondan kaç basamağı 8'dir. Dolayısıyla burada herhangi bir şey yok. Sadece ve sadece bir tane 8 geliyor. Ona dikkat edin sevgili gençler. Sondan kaç basamağı 0'dır? Yukarıyı 25 faktöriyel parantezine aldığımızda burası bir sayı gelecektir. Yani artı 1 gelecektir. Burada sıfırlar gelecek, bir de artı 1 bölü aşağıda da 10 faktöriyel var. Şimdi burada şöyle bir şey düşüneceksiniz. 25 faktöriyelin içinde kaç tane sıfır vardır? O zaman 25'i 5'e bölüyorsunuz. 5 kez var. Bir daha 5'e böldüğünüzde bir kez var. Bu ikisinin toplamı kadar. Yani burada aslında 10 üzeri 6, yani 0 10 üzeri 6 şeklinde ifade edebilirsiniz. Peki 10 faktöriyelin içinde kaç tane 5 var? 0 var. 10'u 5'e böldüğünüzde 2. Yani aşağıda da 10 üzeri 2 gelmiş oluyor. Bu 10 üzeri 6 2 tane sıfırı sadeleşecektir. Dolayısıyla 10 üzeri 4 kalacak. Yani kaç basamağı 4'tür? 4 tane 0 gelecektir arkadaşlar. Sonuna bunu da buradan böyle belirtmiş olalım sevgili gençler. Geldik buraya. 23 faktöriyel sondan kaç basamağı sıfırdır sevgili gençler? Burayı 24'ü şöyle yazabilirsiniz. 24 çarpı 23 faktöriyel ve 23 faktöriyel parantezine alıyorum. 23 faktöriyel parantezine aldığımda burada 1 kaldı. Burada da 24 kaldı. Topladığınızda burada 25 gelecek. Çarpı 23 faktöriyel. Şimdi sevgili gençler 23 faktöriyelde kaç tane 5 rakamı vardır? Kaç basamağı 0 demek o demektir. Bir kenarda 23'ü 5'e bölüyorsunuz.
Kaç defa var? 4 defa var. Bu kadar. Demek ki buradan 5 üzeri 4 gelecek. Peki buradan da 5'in karesi var önünde. Bu önemli bir şey. 5'in karesi var. O zaman bu ikisini çarptığınızda arkadaşlar, bu ikisini çarptığınızda 5 üzeri 6 gelecek. Zaten iki çarpanları çok vardır. Dolayısıyla burada 6 tane 0 gelecektir. 6 tane 0. Kaç tane 5 çarpanı varsa o kadar 0 çarpanı gelecektir sevgili gençler. Evet. İkinci temel kavramlar ikinci videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başarılar.